Bunlar iç suda yumurtlayıp.
Samsun'da İç Su Kaynaklarının Balıklandırılması Projesi kapsamında Yeşilırmak Nehri'ne 5000 adet Mersin balığı yavrusu bırakıldı. Çarşamba'da yapılan törende konuşan İl Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Sağlam, projeyle su kaynaklarında nesli tehlike ve baskı altındaki türlerin desteklendiklerini belirtti.
Tükenmekte olan veya azalmakta olan balıkların gerek iç sularda gerekse baraj göllerinde olsun, ırmaklarda bir balıklandırma çalışmamızın asli görevimiz olduğunu biliyorum.
Projenin bütün Türkiye'de uygulandığına dikkat çeken Sağlam, balıkların takip edildiğini de ifade etti.
Balıkçılarımıza ben buradan seslenmek istiyorum. Zaten çok bilinçliler. Özellikle kıyı balıkçılarımız, olta balıkçılarımız. Bu balığı mutlak surette çipler var üzerinde. Yani demesin ki kimse efendim ben gördüm ama bunun Mersin balığı olduğunu bilmiyordum demelerine gerek yok. Üzerinde takip edilmesi açısından çipler var.